Benim dönemimde bütün kızlar sana aşıktı ama ben de sana karşı boş değildim. <laughs> Biliyor musun, Cedric de çok yakışıklı, Harry de, hatta Draco da çok yakışıklı. Aralarından seçim yapmak zor. Gerçi Draco tam bir travma kraliçesi. O yüzden sanırım iki seçenek kalıyor geriye.
Kes sesini.
<laughs> Daha yeni başlıyoruz. Na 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 na. <laughs> Ne kadar da ahmaksın.
Konuşuyor.
Hayaletlere zarar veremezsin. Bunu yapabilme için Basilisk'e ihtiyacın vardı ama Basilisk'i de Potter öldürdü. Potter demişken, Potter ne kadar da yakışıklı değil mi? Gerçi sen de çok yakışıklıydın bir zamanlar ama tam bir ahmak olduğu için de burnunu kaybettin. Potter hem yakışıklı hem de iyi kalpli. Bu yüzden seni eminim yenecek. <laughs>
Bellatrix, yalvarırım yardım et. Şu hayaletten kurtulmanın bir yolunu bul. Daha fazla bu hayaleti duymak istemiyorum artık.
Aa lordum, üzgünüm ama sanırım o hayaletlere zarar vermek imkansız. Ne? Eskiden sen de yakışıklıydın ve bütün kızlar senden hoşlanırdı. Aralarında ben de vardım. Ah ne kadar ahmakmıştım. Yakışıklı yüzünü kötü kalbine saklamasına inanamıyorum. <laughs> Beni gencecikken öldürdün. <laughs> Burunsuz Voldemort, burunsuz Voldemort. Potter seni yenecek, Potter seni yenecek. Burunsuz Voldemort, burunsuz Voldemort.
Harry Potter.
Beni öldürmeye mi geldin?
Ah, hayır hayır hayır, lütfen beni öldür. İkisinden biri de olur. Herhangi birisi de olur. Lütfen beni öldür. Yeter artık, şu hayaletten kurtulmak istiyorum.